Hızla yaklaşıyor ve biz de Zafer Partisi olarak ve Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan Bey'in çalışma ekipleri olarak bütün Türkiye'de çalışmalarımızı eşgüdüm halinde sürdürüyoruz. Sinan Bey dün Samsun'daydı, ben Antalya'daydım. Bugün o Ankara ve İstanbul'da, ben Burdur'dayım ve buradan Aydın'a geçeceğim. Bazı siyaset mühendisliklerinin yapmak istediğinin aksine Türklüğü anayasadan çıkartmak, sığınmacılar için Türkiye'yi bir göçmenistan yapma projesi Ata İttifakı ve Zafer Partisi'nin Türk halkının desteğini alan direnciyle karşı karşıya kaldı. Evet, tekrar ediyorum. Türklüğü anayasadan çıkartmak isteyenler, Türk milletine karşı, Türk milleti kavramına karşı savaş açanlar, Türkiye'yi göçmenistan haline getirmek isteyenler, Zafer Partisi'nin oluşturduğu cephe karşısında şaşkınlığa uğramış durumdalar. Ve Zafer Partisi'nin arkasında, Sinan Oğan'ın arkasında Türk milletinin tepkisinin her geçen gün yükselerek sandığa doğru ilerlediğini görüyoruz. Biz manipüle anket, anket sonuçlarını da biliyoruz, gerçek anket sonuçlarını da biliyoruz. Ve gerçek anket sonuçları sandıkta teyit edildiği zaman bazılarının nasıl büyük bir şaşkınlık yaşayacağını da şimdiden size ifade edebilirim. Türk halkı anayasadan Türklüğün çıkarılmasına, Türk milletinin H D P ile Hüdapar arasına sıkıştırılmasına izin vermeyecek. Türk halkı Türkiye'nin Orta Doğulaştırılmasına izin vermeyecek. Ve bu izin vermemeyi de Zafer Partisi'ne desteğini açıklayarak gösterecek. Eğer bir kısım halkımız Ata İttifakı'na ve Zafer Partisi'ne destek vermezse onlar da bizim gibi düşünmeme, düşünmedikleri için değil, bizim onlara yeterince ulaşamamamızdan kaynaklanan bir nedenden dolayı bu seçimde destek vermeyecekler. Ancak biliyoruz ki Türk halkının yüzde doksanı bizim gibi düşünüyor.
Türk halkının yüzde doksanı Türkiye'nin göçmenistan olmasına karşı. Türk halkının yüzde doksanı Türklüğün, Atatürk'ün anayasadan çıkartılmasına karşı. Mevcut iki ittifak arasındaki fark hemen hemen hiçbir fark yok. Oysa Ata İttifakı ve Zafer Partisi Türk halkını seçeneksiz olmaktan kurtarmıştır. Seçimler başlamadan önce bize oy bölüyorsunuz diye serzenişte bulunan birçok insan şimdi şöyle demektedir. İyi ki varsınız, siz olmasaydınız A K P'lileri, siz olmasaydınız FETÖ'cüleri Millet İttifakı listelerinden meclise yollamak zorunda kalacaktık. Orada bir başka AK Parti varken niye biz buradaki AK Partilileri yollayalım diyorlar. Evet. Gördük ki demokrasi hakikaten güzel. Böylece liderler
Gelen sesli arama, Musa Demeşoğlu.
halkın önüne her istediklerini koyamıyorlar. Ben odunu koysam seçilir mantığıyla liste yapanlar şimdi seçmenden gereken dersi alacaklar. Atatürk'le kavga edenler, Türk milletine savaş açanlar, Türkiye'yi göçmenistan yapmaya çalışanlar gereken dersi seçmenden sandıkta alacaklar. Burdur'da da Zafer Partisi bir sürpriz yapacak. Bundan eminiz. Her yerde çünkü gençlik başta olmak üzere Türk halkının, emekçilerin Zafer Partisi arkasındaki desteği her geçen gün yükseliyor. Ve biz de Türkiye'yi adım adım dolaşarak, insanlara dokunarak, el sıkışarak, kendimizi anlatarak, sorulan sorulara açık cevap vererek anlatıyoruz, izah ediyoruz, ikna ediyoruz. Bunu Burdur'da da yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.